Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Merhaba değerli futbol severler. Yağmur altında heyecan dolu bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak bir zeminde kıyasıya mücadele edecekler. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
La composition de l'A S Monaco. Le numéro un, Lucas Hradecky. Le numéro trois, Eric Dier. Le numéro cinq, Thilo Kehrer. Le numéro treize, Maoussa. Le numéro deux, Vanderson. Le numéro quatre, Tézé. Le numéro douze, Caio Henrique. Le numéro onze, Akliouche. Le numéro dix-huit, Takumi Minamino. Et on termine avec le numéro neuf, Balogun. Allez, je vous souhaite à toutes et à tous un bon match.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve ilk düdük geliyor. Balogun. Rakibine karşı birebir de etkili. Bu topa vurabilir. Savunma tam zamanında topu kapıyor.
Resmen gole gidiyorlardı. Savunma tam zamanında topu kaptı.
Vanderson. Teze. Ve şimdi hücuma çıkıyorlar. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Galatasaray'dan top kaybı. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Ceza sahasına doğru zor pozisyonda kafa vuruşu kaleyi bulmuyor.
Savunma kolay bir vuruş yapmasına izin vermedi.
Teze. Müdahale başarılı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Minamino. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Hücumu geliştiremeden topu kaybediyorlar. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Barış Alper Yılmaz topu aldı. İlkay Gündoğan. Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Derinlemesine bir top gönderdi. Kalabalığın arasında kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Savunmanın çabasıyla iyi bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler.
Hücum bölgesinde bir pas arasıyla topu kaptı.
Balogun. Kontra atak için ideal bir fırsat. Savunma yerleşemezse tehlike büyüyebilir. Bir orta beklentisi. Şimdi kenardan içe kat etme çabasında. Şut fırsatı var. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Skor bir sıfır ve maç yeniden başlıyor.
Le numéro neuf, Balogun.
Mario Lemina. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve bu kontra atak fırsatını kullanabilirler. İlkay. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Bir anda kendini kaleciyle karşı karşıya buldu. Çok sert denedi ama az farkla kaçırdı.
Topa bütün gücüyle vurmayı düşündü ama bu kez isabeti bulamadı.
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Balogun. Minamino. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar.
Farkı ikiye çıkarmak için hazırlık pasları yapıyorlar.
Etkili bir pas olabilir. Bitirebilecek mi? Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Leroy Sané. Sané şimdi top kaybı yaptı. Balogun. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor. Teze. Balogun. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Caio Henrique. Minamino. Ve şimdi bir gol fırsatı bulmak için hücuma çıkıyorlar. Rakibinin pozisyonunu bozdu ancak tehlike geçmiş değil. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Çok iyi sezdi ve rakibinden önce davrandı. Teze. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Tehlike yaratabilecek bir pas. Müthiş bir fırsat. Ve kaleci bu Uğurcan Çakır havada süzüldü ve kurtarışını yaptı. Kale önüne doğru gönderdi. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İlk kırk beş dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda gayet etkili bir hücum performansı sergiledi ve takımını öne geçiren golü attı. İkinci yarıda da bu çizgisini koruyacak mı bakalım.
Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. Bakalım Galatasaray bir gollük farkı kapatabilecek mi? Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve Hradecki topu aldı. Sane gole çok yakın. Torreira. Rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Ve hücumda bir anlık hata sonrası top rakip takıma geçiyor. Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı.
Ve hücum bölgesinde yaptıkları pres sayesinde top gol olursa skor eşitlenir. Ve top uzaklaştırıldı.
Risk alınacak bir nokta değildi. Uzaklaştırarak en iyisini yaptı.
Minamino. Teze. Çok iyi bir zamanlama. Osimhen. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Tehlikeli bir hücuma çıkıyorlardı fakat topu kaptırdılar. Topu havalandırdı ve şimdi rakip kalede tehlike olabilir. Ve ceza sahasında kritik bir müdahale yapıyor. Vanderson. Osimhen arkaya sarktı. Hala şansı var. Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor.
But de Galatasaray.
Skora denge geldi bir bir.
Le numéro quarante-cinq, Victor Osimhen.
Vanderson.
Chers amis, nous vous rappelons que vous trouverez boissons et restauration tous les jours de l'année au restaurant du stade.
Caio Henrique.
Merci de votre attention et bon match.
Topu rakip kaleye doğru sürüyor. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Harika bir müdahale ve top taca çıktı. Osimhen. Osimhen. Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı.
Changement pour l'A S Monaco. Sort du terrain. Le numéro deux, Vanderson.
Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi.
Son remplaçant, le numéro dix, Alexander Golovin.
Sane topu kaybediyor. Minamino. Teze. Teze. İdeal pozisyonu bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Ve hakemin kararı penaltı. Bu arada hakem penaltı kararından sonra kartına başvurmadı.
Pozisyonun penaltı olduğu ortada. Fakat kart gerektirecek kadar sert bir hamle söz konusu değil. Karar doğru gibi gözüküyor Özkan.
Takımını yeniden öne geçirmek için topa doğru hareketlendi. Kaleci penaltıya geçit vermiyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Kaleci tehlikeli kornerde nefis bir kurtarış yapıyor. Galatasaray topu kaptırdı. Ve bu topu dışarı gönderdi. Şimdi köşe vuruşu kullanılacak.
Riske girmeye gerek duymadı ve dışarı attı. Şimdi sıra köşe vuruşunda.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Kritik bir pas gönderiyor. Topla birlikte rakibini geçti. Şut pozisyonunda. Ve bu topu uçarak kurtarıyor. Ceza sahasına derin bir top gönderdi. Topu ortaladı ama kaleci hiç zorlayamadı. Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Şimdi eşitliği bozabilir. Ve takımını öne geçirdi. Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Le but pour Galatasaray.
doksan dakikanın sonlarına doğru golü bularak öne geçiyorlar.
Osimhen.
Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı.
Evet, tribünler umudunu kaybetmiyor ve son bölümde oyuncularını yüreklendirmeye çalışıyor. Bakalım başarılı olabilecekler mi?
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Evet, çok kritik bir gole ihtiyaçları var ve tribünler de bu bölümde takımlarına tam destek veriyor.
Yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Sané bu topu hareketlendi. Gabriel Sara. Leroy Sané. Dördüncü hakemin tabelasına bakıyoruz ve maça üç dakika ekleniyor. Osimhen. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Son dakikalarda bir gol farkla yenik durumdalar ve rakip kaleye doğru yüklenmeye çalışıyorlar. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray ilk karşılaşmada galip gelerek UEFA Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir başlangıç yapıyor.
Gerçekten harika bir başlangıç yaptılar. Bu turnuvaya galibiyetle başlayan takımların motivasyonu daha da yükseliyor.
Victor Osimhen öyle bir futbol oynadı ki gözlerimizin pası silindi. Bundan daha iyi oynayabilir miydi emin değilim.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.